Alevlerle mücadele ediyor, enkaz altında hayat belirtisi arıyorlar.
Onlar her şey yolundayken görmediğimiz ama ihtiyacımız olduğunda sirenlerini açıp yardımımıza koşanlar. Onlar siz uyurken yirmi dört saat görevinin başındaki itfaiyeciler. Siz uyurken başlıyor.
Her iş zor ama onların yaptıkları bir işten çok daha fazlası.
Girdiğin yangınlarda hep e, bir film şeridi oluyor gözünün önünde giderken, girerken.
Onlar için zaman fark etmiyor. Tek temennileri içeride kalan birinin olmaması. Şu an saatler on ikiyi çeyrek geçeyi gösteriyor ve ekipler hala binanın içinde birileri var mı bunu araştırıyor.
İçerideki kapıları kırdılar. Demir kapıları kırdık. Yoğun bir duman var. Muhtemelen çatıdaki duman.
İtfaiyeciler için gün sabah dokuzda başlıyor. Ertesi gün sabah dokuza kadar da mesaileri devam ediyor.
Akışı sağlamak, sürekli sağlamak için yirmi dört saat görev alırız.
Alo itfaiye. Ev yangını neresi? Kaçıncı kat? Üçüncü kat. Varlık Mahallesi, Yayın Sokak. Ev yangını. Ev yangını için ekip çıkış yapsın. Varlık Mahallesi, Yayın Sokak, numara yirmi dört.
Gecenin ilerleyen saatlerinde tüm itfaiye biriminde o çığlık yankılanıyor. Ankara'da yangın ve o alevlerin arasında birilerinin mahsur kalmış olma ihtimali var.
İlk alarm çaldığı zaman e, kalbin şiddetli bir şekilde çarptığını hissediyorsunuz. Bu her e, zilin çalışında e, her itfaiyecinin yaşadığı bir olay.
Karanlığı araçlarının lambaları aydınlatıyor. Gecenin sessizliğini siren sesleri bozuyor.
Onlar için tehlike her zaman var ama korkulu rüyaları uzun geceler.
Kurtarılacak birisi varsa içeride o an korkuyu düşünmüyorsunuz zaten.
Her gün onlarca olaya müdahale edip hiç tanımadıkları insanlar için hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Onlar alevlerin her yeri sardığı, ölümle burun buruna oldukları mekanlarda çalışıyorlar. Şartlar ne olursa olsun onlar için önemli olan bir can kurtarmak. Alevlerden, yerin metrelerce altına girmekten, hatta ölmekten dahi korkmuyorlar. Tek korkuları onlardan yardım bekleyen bir kişiye zamanında ulaşamamak.
Benim hiç unutamadığım olay Keçiören'de müstakil bahçe, bahçe katında bir yangın çıktı. Alarm geldi. İçeride yaralı bir, mahsur kalan bir çocuğun olduğunu söylediler. Bir de bebek dediler alarmda. Uçak gibi gittik sanki. Bir an önce olay yerine vardık. Kapıyı açar açmaz içeriden aniden bir duman, alev yükselmeye başladı. Mutfağa girdim, masanın altına baktım. Çocuk masanın altındaydı. Direkt hemen battaniyeye sardım. Direkt yüz on ikiye götürdüm vatandaşlar o halde görmesin diye. yüz on ikiden daha sonra eks haberi geldi. Yani o an yıkıldık. Çok kötü olduk. Abi kesebilir miyiz?
Depremde, trafik kazalarında, terör saldırılarında onlara ihtiyacımız olduğu her an yanımızda görüyoruz.
Yerden metrelerce yüksekte ya da yerin onlarca kat altında görev yapıyorlar. Her an tetikteler ama bunu büyük bir aşkla yapıyorlar. Çünkü itfaiyeci olmak kocaman bir yürek, büyük bir sabır ve sonsuz cesaret istiyor. Siz Uyurken'in bu bölümünde Ankara İtfaiyesi'nin konuğuyduk. Bir hafta boyunca isimsiz kahramanların mesaisine ortak olmaya çalıştık. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle.